Sevgili izleyiciler, Çaycuma ilçesinde bayramlaşma programı düzenlendi. Zonguldak milletvekilleri de ilçede vatandaşları bayramlaşmada yalnız bırakmadı.
Çaycuma'da her yıl geleneksel haline gelen bürokratlarla halkın bayramlaşması bu yılda öğretmen evi önünde gerçekleştirildi. Bayramlaşma etkinliğine Kaymakam Hasan Yaman, İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Ercan Balçık, İlçe Belediye Başkanı Mithat Gülşen, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu başkanları, kurum müdürleri, daire amirleri ve vatandaşlar katıldı. Çaycuma Belediye Başkanı Mithat Gülşen herkesin bayramını kutlayarak şöyle dedi.
İlk defa öğretmen evinin önünde bayramımızı kutluyoruz. Hava güzel, ortam güzel. Bayramımızın ülkemize ve ilçemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ve tabii köprü faciası da bayramımızı kısmen de olsa bir mutluluk bazında da olsa bir şeyi var tabii, eksiltmesi var. İşimiz biraz buruk tabii en yakın bir aile olarak. Ben de bugün öğleden sonra dün de belirttiğim gibi köprü faciasında hayatını kaybeden ve bulunamayan aileleri ziyaret edeceğim. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum bayramlarımızı. Teşekkür ederim.
Görev başındaki askerlerin, polislerin, basın mensuplarının ve sağlık görevlilerinin bayramlarını kutlayan Çaycuma Kaymakamı Hasan Yamansa şu düşüncelere yer verdi.
Ben bu bayramda da özellikle sınır boylarında, dağ başlarında görev yapan Mehmetçiğimizin, askerlerimizin yine 24 saat ilçe merkezlerinde, kent merkezlerinde huzuru, asayişi sağlayan, trafiği düzenleyen polislerimizin yine acilde, hastanede, ambulansta görev yapan doktorlarımızın, sağlık görevlilerimizin, yine sizlerin basın mensuplarının ve tüm Çaycumalı hemşerilerimin, İslam aleminin bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum.
Programın ardından bürokratlar İlçe Jandarma Komutanlığı, İlçe Emniyet Müdürlüğü, Erkek Yetiştirme Yurdu ve Huzur Evi'ni ziyaret ederek bayramlarını kutladılar.
Öte yandan Zonguldak İl Merkezi'nde düzenlenen bayramlaşma programı sonrasında AK Parti Zonguldak Milletvekilleri Köksal Toptan ve Özcan Ulupınar, Çaycuma ilçesine giderek partililerle ve vatandaşlarla bayramlaştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı ve AK Parti Zonguldak Milletvekili Köksal Toptan, 67TV kameralarına yaptığı açıklamada şu düşüncelere yer verdi.
Bütün hemşehrilerimizin mübarek Ramazan bayramını kutluyoruz. Sağlık içerisinde, saadet içerisinde, huzur içerisinde nice bayramlara ermelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bugün sabahleyin vilayetin bayramlaşmasıyla güzel güne başladık. Arkasından il merkezimizde, merkez ilçe merkezimizdeki partili arkadaşlarımızla bayramlaşmayı gerçekleştirdik. Şimdi geleneksel olarak her bayramda yaptığımız bir işi yapıyoruz. İlçelerimizde bayramlaşmaları gerçekleştiriyoruz. İşte şu anda Çaycuma'dayız. Çaycuma hemşerilerimizle bayramlaşacağız. Arkasından Gökçebey'in, onun arkasından da bugün inşallah Devre gidip oradaki vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle bayramlaşma imkanı bulacağız.
AK Parti Zonguldak Milletvekili Özcan Ulupınar da Ramazan süresince Çaycuma'da bazı iftar programlarına katıldığını belirterek şöyle dedi.
De Çaycumalı hemşerilerimizin, teşkilatımızın bayramını tebrik ediyorum. Ramazan ayında Çaycuma'ya birkaç sefer geldim. Gelme fırsatım oldu. Teşkilatımızla iftarımız oldu. Yol geçen de programımız oldu.
Alo.
İş adamlarımızla bir iftarımız oldu.
Sağ doktor, sen de mübarek olsun.
Bütün Çaycumalı hemşerilerime nice bayramlara sağlık, sıhhat içerisinde çocuklarıyla beraber kavuşmalarını temenni ediyorum.
Son dakika.